Yapay zekanın teknolojilerin üzerindeki rolü, verimliliği açısından neler söyleyebiliriz?
Şu an yapay zeka çok gündemde ve hemen hemen herkes kullanıyor, kullanmaya çalışıyor. Ürünlerin içerisine entegre etmeye çalışıyorlar. Bu da çok önemli bir soruyu getiriyor. Gerçekten yapay zekayı kullanmak insanların süreçlerini, işlerin verimliliğini arttırıyor mu, arttırmıyor mu? Aslında buna dair birçok çalışma yapılıyor. Çünkü yapay zeka çok hype bir kelime ve herkesin kullanmak istediği bir şey ama gerçekten verimlilik sağlıyor mu? Bununla yapılan çalışmalardan bazılarında şu görülüyor. Hakikaten bazı dallarda özellikle yazılım geliştirme, müşteri hizmetleri ya da bununla birlikte güvenlik süreçlerine dair hakikaten verimliliği sağlayan çalışmalar var. Daha önceden yapılamayan şeylerin yapılma imkanını sağlıyor ve şirketlere otomasyon imkanı sağlıyor ki otomasyon çok değerli ve önemli bir şey. Çünkü verimliliği maksimize edebiliyorsunuz. Gerçekten daha önceden yapamadığımız, otomatize edemediğimiz şeyleri otomatize etme imkanı sağlıyor. Diğer bir önemli gelişme aslında yazılım sektörünün kendisinde var. Yani A I'yi geliştiren arkadaşlar bir yandan da yazılımcıların kendi iş ve süreçlerin verimliliğini ma- maksimize ediyor. Yani bununla ilgili yapılmış birçok araştırma var ama en son dönemde okuduğum M I T Üniversitesi'nden bir hocanın paylaştığı bir e, verimlilik analizinde yaklaşık yüzde otuzlarda kişilerin aynı e, zaman dilimi içerisinde daha fazla çıktığı sonuç ürettiklerini görüyoruz. Yani bu temelde ürünün daha fazla çıktı verebiliyorlar ama ürün kalitesinde nispeten düşüşler olabiliyor. Bu yüzden de süreçlerde e, kalite kontrol süreçlerini iyileştirmek gerekiyor. Yazılım perspektifinde birazcık böyle. Ama diğer yandan da örneğin biz şirket açısından da müşteri hizmetleri tarafında da kendi e, satış, aktivasyon süreçlerimizin her bir sürecin bir parçası olarak sistemleri otomatize etmek istiyoruz. Otomatize ederken de temel kullandığımız parametrelerden bir tanesi de yapay zeka. Oldukça ilginç ve çığır açıcı yeniliklerin olacağını düşünüyorum.
Yapay zeka destekli e, güvenlik yazılımları kişisel verilerin korunmasında nasıl bir fark yaratır?
Yani aslında baktığınızda güvenlik çok büyük bir çatı, sonsuz bir oyun gibi. Bugün herhangi bir ürün geliştirebilirsiniz, altyapı geliştirebilirsiniz ve gerçekten onu çeşitli testlere tabi tuttuğunuzda sisteminiz çok sağlıklı, herhangi bir güvenlik açığı olmayacak şekilde düşünerek canlıya alabilirsiniz. O anki koşullarda hakikaten de güvenlik açığı yok diye değerlendirilebilir. Ama zaman içerisinde sistemler, ürünler, yazılımlar yaşlanıyorlar ve kendi içinde kullandığı çeşitli kütüphaneler, sistemler güvenlik açıkları türetmeye başlıyor. Ortaya çıkıyor ve dolayısıyla bu negatif yönde sizin devamlı aslında o ürünlerin üzerine zaman harcamanız, çaba harcamanız, onları tekrar e, güncellemeniz, iyileştirmenizin gereksinimini doğuruyor. Bu çok temel ve önemli bir şey.
Ve hakikaten e, sistemler ve şirketler büyüdükçe kompleksite değerleri çok yükseliyor. Artık sizin onlarla, yüzlerle bahsettiğiniz ürün gamınız binlere, hatta belki on binlere kadar çıkabiliyor. Bunların hepsini takip ediyor. Bunları devamlı güncelliyor. Security ile ilgili, güvenlikle ilgili gereksinimlerini karşılamanız çok zorlaşabiliyor. Bu noktada A I tabanlı sistemler gerçekten bu, bu tür konularla ilgilenen insanlar için müthiş bir verimlilik ve önemli bir e, uyarı mekanizması, sizi destekleyici bir mekanizma. Çünkü anomalileri tespit edebiliyor, sisteminizdeki trafikleri izleyebiliyor, ürünlerin davranış modellerini, kullanım e, şekillerini inceleyip bir herhangi bir anomalide sizden önce bunu tespitini sağlayabiliyor. Çünkü insanın çok kısıtlı bir e, hafıza ve işlem gücü var aslında baktığınızda, ama bugün makinaların gücü çok çok daha güçlü ve bu, bu konuda da sizin yapabileceğiniz ya da bizim yapabileceğimiz çok daha fazla şey işleyebiliyorlar ve olası anomalileri çok daha hızlı tespit etme imkanı veriyorlar. O yüzden e, yapay zekanın e, şirketlerin güvenlik perspektifinde süreçlerine önemli katkısı olmakta, daha da olacağına inanıyorum. E, bu sadece network açısından değil, aynı zamanda yazılım süreçleri için de geçerli, yazılımın kendisi için de geçerli. Belki yirmi sene, otuz sene önce yazdığınız kodun refactor'ü, değiştirilmesi, yenilenmesi, güvenlik açıkları tespit edilmesi gibi birçok dalı var.